Sigaran var mı orada?
Şimdi.
Bir sigaran varsa verir misin?
Tabii. Arap, bir sigara versin.
Madde yazdım 10 cümle, bir bardak su zehrine. Bu sabah daha terse doğar güneş, ısıtmaz sebep ne? Kaydımı şarkımı kimler bestemi istediysen görmeden. Her sözümü bir yazdım bin kere, tekrarlamak çok zor bilsen. Sıkıntı var, stres var, senle boğuştuğum günler var. Sesimi duyan insanlara anlatacağım sözler çok var. Sallandır bu gece beni, topraktaki sevgi sesi. Sol taraftaki hissi neşterle kopardım, kanlı bitti.